Arkadaşlar merhaba. Şimdi de sizlere Hattat 398 modelinin tanıtımını yapacağım. Aslında biraz da bütçemize göre olan traktörleri tanıtmak daha iyi. Çünkü ithal traktörler biraz daha fazla pahalı. Onlara herkesin gücü yetemeyebiliyor malum. Çünkü çok büyük çiftçilik yapan insan sayımız, çiftçi sayımız daha az. O yüzden şimdi bunun tanıtımını sizlere yapayım. Şu an traktörün içerisindeyim. İlk gözüme çarpan egzoz oldu. Görüyorsunuz. Yani bence bu şekilde olması gerçekten çok saçma. Yani artık 285 S'lerden kalma bir traktörün şu anda olması bence çok saçma. Ön tarafta Hattat'ın göstergeleri değişti ve dijital oldu. Bu yüzden şu anda size gösterme şansım, ihtimalim yok maalesef. Buraya sinyali koymuşlar. Korna konmuş. Yine aynı şekilde selektör yapmak adına lamba konumlandırılmış. Shuttle'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Debriyajlı bir shuttle. Ve aşağı çekmemiz gereken, geriye gitmemiz gereken zamanda şu an ben geriye çekemiyorum. Geriye çekemiyorum. O yüzden şu an ön tarafta kurcaladıkları için düğmeyi açık bırakmışlar galiba. 4 yanıp duruyor. Shuttle'dan devam edeyim arkadaşlar. Görüyorsunuz ayağıma çarpıyor. Şu an tam geldi ama ayağım değiyor. Ve bu shuttle eskiden daha da uzundu. Şu an biraz kısaltılmış pozisyonda ama yine de bence konumu çok saçma. Yani daha düzgün bir şekilde konumlandırma yapılabilirdi. Sol taraftaki koltuk değişmiş. Normalde alttan destekli bir şekilde ek olarak çıkan bir bölmesi vardı ama şu an tek bir parça yapılmış. Bu iyi olmuş ama görüyorsunuz shuttle'a yine de etkisi çok fazla. Yan tarafa birisi oturduğu zaman ayağını kaldıracak ve siz shuttle'ı geçirme ihtimalini bulacaksınız. Sol taraftan görüş açısı iyi. Kabinin genişliği yani 110 beygirlik bir traktör için ideal diyebilirim. Üst tarafa klima konumlandırılmış. Teyip yine aynı şekilde. Klimanın havalandırmaları burada. Burada bir perdemiz mevcut. Görüyorsunuz. Şimdi sağ tarafa doğru geçeyim biraz size. Hatta şurada da bir düğmemiz mevcutmuş. Lamba ve dörtlü. Onu da söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, bu traktör 110 beygir. 12 ileri 4 geri vitese sahip. 410 da torka sahip bir traktör. Motor gücüne sahip. Yani çok fazla bir şey beklenecek bir traktör değil ama en önemli sıkıntısı bence bu traktörün vites seçeneğinin az olması. Vites seçeneği az olması kötü bence. Çünkü biz bunu New Holland'da da çok fazla yaşıyoruz. Zaten sıkıntısını da yeri geldiği zaman dile getiriyoruz. Ama vites geçişleri iyi. Yani New Holland gibi diyebilirim. New Holland'dan daha da iyi diyebilirim.
Yani genel anlamda vitesini çok bir sıkıntı yok. Burada arka ekipmanımızın indirme ve kaldırmasını yapabileceğimiz kollarımız mevcut. Yine sağ tarafımızda ekipmanla alakalı, işte kuyruk mili ile alakalı lambalarımız, sileceklerimiz, tepe lambamız, bunların hepsini yapabileceğimiz, kullanabileceğimiz düğmelerimiz mevcut. Yan taraftaki camı bu şekilde açıp kapatma şansımız mevcut. Yani traktör genel anlamda fena değil ama iyi de değil. Tabii ki fiyatına göre bir kıyaslama yaptığımız zaman kötü bir traktör diyemem. Çünkü son zamlar biliyorsunuz, dolar kurunun yüksek olması ithal traktörleri alınması konusunda imkansız hale getirdi. Şimdi traktörün size dışını tanıtımını yapayım. Evet, standart bir gövdeye sahip. Eski Massey Ferguson tarzında kaput bu şekilde arkadaşlar. Ön ağırlıklarımızı görüyorsunuz. 40'ar kilo. Büyük ihtimal 12 adet 480 kilogram ön tarafta ağırlığımız mevcut. Bu traktörün arka kaldırma kapasitesi arkadaşlar 4 ton. 4 tondan fazlası sıkıntı olur. Kaldırmaz zaten. LED üstte lambalarımız mevcut. Sağ tarafta yine döner lambamız mevcut. Lastiklerimizin ölçüsü 340 85 28 Petlas marka. Yakıt depomuz burada. Yakıt depomuz 125 litre. Gayet yeterli. Yani ideal bir şekilde yapılmış. Basamakları görüyorsunuz arkadaşlar. Dışa doğru biraz daha. Ama yani basit duruyor tabii ki. Şöyle göstereyim. Aynası. Tepe lambamız dediğim gibi. Orta kolumuz pistonlu. Bazı İtalya'da bile bunu göremeyebiliyoruz maalesef. Ama bu pistonlu. En azından o konuda iyi diyebilirim. Arkadaşlar içerisindeyken bahsetmeyi unuttum. Piston çıkışlarını içeriden burada sağ arka köşede kontrol edebiliyoruz. Görüyorsunuz zaten burada da yani şekilde farklı renklerde yapılmış. Kurt ağzı çekilerimiz mevcut. Pehlivan çekimiz ve normal çekimiz. Burada indirme ve kaldırma yapmak adına bir düğme yapılmış. Yani elektronik bir düğme olması tabii ki gerekiyordu ama bu çok basit bir şekilde gözüküyor.
Evet arkadaşlar, genel anlamda Hattat 398 bu şekilde. Şu anda fuardaki fiyatı yaklaşık 450 bin civarında. Yani 110 beygir bir traktör için en uygun fiyatlar diyebilirim. Çünkü diğer fiyatlar uçuk rakamlara ulaşıyor, yüksek rakamlara ulaşıyor. New Holland'ı sordum, 600 bin civarında dendi. Başak 2110 S serisini sordum. O da aynı şekilde 600 bin civarında söylendi. 5120'yi sordum Başak'ta. O da 1 milyon 150 bin civarında bir fiyat söylendi. Yani bu fiyatlar artık makul gelmeye başladı insanlara. Alınabilir, kullanılabilir. Gayet basit bir şekilde kullanabileceğiniz, fazla elektronik olmayan, düz bir şekilde kullanmak isteyen insanlar için gayet ideal bir traktör. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekilde. Kanalımıza abone olup videomuza beğenirseniz seviniriz. İyi seyirler dilerim.